Düşünüyorum ben de. Deplasmanda alınan bir mağlubiyet sonrası mağlup olan takımın teknik direktörü olarak konuşmak da kolay değil. Bunu da unutmayalım. Bu Okan Hoca'yı değerlendirirken de buna göre değerlendirelim. Ben şimdi size bunları seslendireyim. Neler söylemiş Okan Buruk. İlk yarı ve ikinci yarı arasındaki farka dikkat çekiyor Okan Hoca. İlk yarı ve ikinci yarı gündüz ve gece gibi bir maç yaşadık diyor. Maçın ilk yarısını çok rahat oynadıklarını, geriden oyun kurmada çok iyi işler yaptıklarını belirtti. Çok net pozisyona girdiklerini de söyledi. Son final paslarında hata yaptıklarını belirtti. Daha iyi performans sergileseydik ilk yarı bizim için çok daha rahat geçebilirdi dedi. Belki 1-0 üstün olsaydık bize moral olarak yansıyabilirdi, yarayabilirdi dedi. İkinci yarıdaki düşüşle ilgili de Monaco'nun ikinci yarıya istekli başladığını, Galatasaray'ın ise ikinci topları alamadığını, baskılara zaman zaman yanlış yerlerden gittiğini söyledi. Rakiple ilgili de Monaco'nun arka tarafı çok kötü ama ön tarafı çok iyi bir takım dedi. Bunu dile getirdi. Hatta savunma anlamında Monaco'nun oynadıkları en kötü takımlardan biri olduğunu söyledi. Hocam en kötü takımsa eğer niye gol atamadık? Bu da bir soru işareti. Sonuçta maçı belki 1-1 bitirebilirdik. Son bölümde riskler aldık. Maalesef beraberliği bulamadık dedi. Maçın sonunu rakip oyuncuların yere yatmasıyla hakemin de bunu izin vermesiyle sona erdiğini belirtti. Şimdi birçok soru geldi tabii Okan Hoca'ya. O neler söyledi? Şöyle söyleyeyim. Mağlubiyetin temel nedenlerinden biri olarak kadro genişliği ve yaşadıkları şanssızlığı gösterdi. Zorlu bir periyottan geçtiğini söyledi. Kadro genişliğimizle ilgili bizim için değerli oyuncuların olmadığı bir süreçten geçiyoruz dedi. Hocam yedek kulübesi değersiz mi diye sorası geliyor insanın orada. Araya giresi geliyor. Sanırım ben basın mensubu olsam basın toplantısından kovulurdum diye düşünüyorum. İkili mücadele kazanan oyuncuların eksikliğini hissettiklerini vurguladı. İkili mücadeleler birbirine yakın çıktı hocam. Bence ikili mücadeleden ziyade oyun kurulumunda ciddi hatalar vardı. Birazdan konuşacağız. Savunma eksikliği diyor. Kulübeye baktığımızda bir tane savunma oyuncumuz yoktu. Bir savunma oyuncuma bir şey olsa ne yapacağımı çok iyi bilmiyorum. Hocam savunma oyuncun eksilmedi ama. Yani bu maçta çıktığın savunma oyuncularında herhangi bir sakatlık olmadı. Buraya değinmem bence çok mantıksız olmuş.